Be dedim, emek memek yemeyeceğim dedim. Benim bir oğlum vardı, aldılar gittiler dedim. Benim canım yanıp durur dedim. Senin boğazın kudurdu dedim, yemeyeceğim emek dedim.
Arkadaşlar hoş geldiniz Özen teyzenizin kanalına. Arkadaşlar beni izleme, link atma unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma.
Tamam gelsin, sorun değil.
Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün e, çok sevdiğim ablamın evinden, Nurten ablamın evindeyiz.
Beraber mi? Ama bir dakika bir şey diyeceğim.
Akrabalarımızdan o davet etti, oraya geldik. E, ne yapıyoruz? Bizi güzel hazırlıklar yapıyormuş. Maşallah subhanallah. Arkadaşlar bakın yapraklar sarıvermiş bize.
Ha.
Patates, ocak kızartmaları, börek, kurabiye. Her şey etmiş. Kendisi pek hünerli diye arkadaşlar. Değil mi Nurten abla?
Öyle ne?
Nurten ablam arkadaşlar bak özellikle ben onu çekmek istedim. Neden? Siz onu görün diye. O kadar bir komik ki, o kadar bir güzel anladık her şeyleri. Bizi geçen gün geldi, gülmekten bayıldık arkadaşlar. Bunun Nurten ablamın güzel bir hikayesi varmış. Ne hikayesi? Bu eczaneye gitmiş. Anlatıversin bir arkadaşlar.
Anladı veren de. Ben boya almaya gidiyordum. Ev boyayacaktık daha doğrucası. Oradan boya alacaksın diye gittim. Onu boyu dükkanını karıştırmışım. Erzaneye varmışım. <laughs> Erzaneci dedi ki bana, böyle böyle dedi. Ne alacaksın teyze dedi. Boya alacaksın oğlum dedim. Ne boyası alacaksın dedi. E, ne boyası alacaksın demedi gari. Ne renk alacaksın dedi.
Ha, ha.
Ben de dedim ne renk alacaksın dedi. Cam göbeği alacaksın dedim. Öyle cam göbeği yeşil dedim.
Cam göbeği yeşil.
Ev öyle boyatacaksın dedim. Ondan sonra öldürünce kadar erzaneci beni bir sapıttı. Deze bunun sarısını gördük, kestanesini gördük, siyahını gördük. Hiç cam göbeği görmedik. A teyzem sen nerelere geldin dedi bana. Ben de gari bir utanıvermişim. Bir bak dedim erzaneci her şeyle ilaçla ama. Bir kaçtım oradan. <laughs> Oğlanla dur dur teyze dur. Sen yanlış anladın dedi. Ben doğacağım gari gittim. Ta öteyake geçmişim. Bir baktım oğlanla da arkamda ünlek durla geldi ya.
Arkadaşlar Nurten ablam çok komikti. Bunun komiklikleri normalde bizle bile konuşuyorken gülmekten öldürür bize. Nurten abla yok başka olan.
Ne deyiveren gari bir de.
Aklın ne gelirse, aklın ne geliyor söyle.
Ha, büyü büyü deyiveren. İstanbul'u gezmeye gittik.
Ha.
İstanbul'u giderken
Nurten abla İstanbul'da gitmişsin bak.
bak İstanbul'u gezmeye gittim. Gezmeye giderken otobüsün içinde ayaklarım şişti.
Ha.
Ayakkabılarımı çıkardım. Ayakkabılarımın üstünü bastım ama ayakkabılar yöre yöre ta şoförün yanına varmış. Oradan bir <laughs> molu verdiler. Molu verince kadar beni dedi ki böyle bir baktım ayağım pabuç yok. Maven geç gidermiş. Dur lan dedim, babuşlarım kayboldu dedim. Çalmışsınız benim babuşları dedim. Teyze sen iftira atıyorsun biz dediler. Neden senin babuşları çalacağız dediler. Öyle oğlum ayağımda babuş nereye gidecek dedim. Ondan sonra o gitti. Ben öyle gidip giderdim şoförün ayağının altındaymış babuşlar. Lan dedim ben babuşları niye aldın geldin <laughs> dedim şoföre. Şoför de teyze iftira mı dedi babuşlar dedi. Buraya dedi gelmiş dedi. Yöre yöre.
Sallanı sallanı gitmiş.
Yöre yöre ha dedim.
<laughs>
<laughs> Sallandıkça şoförün yanına
Kay kay sallandıkça araba sall.
Ha.
varmışlar.
Kaymış araba.
Ramazan abi dedi ya seni dedi öldürün gar dedi. Bundan sonra dedi ayağın diye babuşlar sahip, sahip oldu dedi. <laughs> Anneciğim, oğlar vardık geldik bir macerayla.
<laughs> Hiçtir.
Oğlar da anladı ve dedim ben boyu buna.
Nurten ablamı dedim arkadaşlarıma. Sen bir konuş ver bizim arkadaşları dedim. O neler anlatıverecek bakalım dedim. Nurten abla vardı başkanı lan. Aklını.
Daha çok da düşünen galiba gönül şey, birden aklım gelmeye veriyordur.
Bak bunlar YouTube. İnsanlar oradan seni izliyorlar şimdi. Seni tanıyorlar. Bu Nurten teyzem bakın arkadaşlar.
Oo.
Ama bu çok sevdiğim Ulvi teyzem. Ulvi teyzem, Gönül ablam, Hülya. Hepsini canı gönülden seviyorum. Arkadaşlar hatta rahatsızdım bugün. İnanın ki dünden beri diyeceksiniz siz ablamı ne oldu bizim? Vallahi ablanız nazar oldu arkadaşlar. Hasta oldum, yıkıldım.
Tüh, hoca götürelim gel.
<laughs> Beni hocaya götüreceklermiş arkadaşlar.
<laughs> Hoca götürelim kız.
Ondan hatırlarını kırmadım. Yanlarında geldim bugün arkadaşlarımla.
Çok sağ ol.
Nurten ablam hem dedim sevdiğim için geldim. Hem dedim konuşuversin bakalım dedim. Aklımızı geldi. Aniden planlı gelmek değil arkadaşlar.
Tabii.
Birden dedi. Hatta benim kız aradı, anne dedi Nurten teyzem dedi. Konuştuğsan yok komik Nurten teyzem dedi. Nurten teyzemin bir tane çocuğu var arkadaşlar. O da Avrupa'da evli. Bir tane onun da mavi boncuğu, benim mavi boncuk gibi torunu oldu.
Yalnız ben. Yalnız kaldım gari, kocam gidiverdi.
Tek başına e, Ramazan abi de vefat etti eşi. Çok iyi anlaşıyorlardı. Hayat arkadaşlar.
Hayat gittim gari, ben yalnız kaldım.
Kimse çift çift gitmiyor.
Gitmiyor.
Ne yapalım, Allah seni sağlık versin. Başımızdan eksik etmesin Nurten abla.
Amin, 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 amin.
Kim güldürecek bizi sen olmazsa?
Ben adam bile güldürdüm. Bir yatıyorduk gari. Ben anlatıyormuşum, adam dinlemiyormuş ben lafımı. Uyumuş kalmış. Orada anlattım, anlattım, anlattım. Adam hiç cevap vermiyor. Lan dedim, ben bu zamana kadar boşuna mı konuştum dedim. Ne anlamıyorsun? <laughs> Adam o zaman uyumuş.
<laughs> Bir de ya hasta yatarken patates kavurması istemiş rahmetli arkadaşlar. Deminden bir de onu güldürdü.
<laughs> Çiğ patatesden diyor, illi kavurma edeceksin diyor. Adam hasta ölüyor, ne olursun git benim başımdan diyor adama. Hayır diyor, çiğ patatesden kavurma ediyor. Etmeyeceğim dedim, hastayım dedim. Olmadı, dın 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 başımda. Git aman bir kahveye gez gel dedim, ediveremezsen dedim. O kahveye gitti, az tastı iki tane patatesden kıza kavurma ediverdim. Kaç tane ünler geliyor gari kavurmanın kokusunu duymuş da. Öyle ben yatıp durmuyor, yiyeceğimin bile demiyor adam. Pimpak kızarmayı yiyip kavurma yemiş.
<laughs> Ya arkadaşlar kadını hasta yatağından kalkmış bizim Ege bölgesinin becerikli hanımları.
<laughs> Tabii.
Kalkmış yatağından, o kadar da ineğe vardı. O kadar da pazarları yoğurt götürüyordu.
Ya. Haftada üç gün pazar gidiyordum. Üç günde evde on beş yirmi çift hayvanım vardı. Onu bakıyor muydun? Masıl ediyor muydun?
Ya.
Pazara gidiyor muydun? E ne zaman işledik, ne zaman ettik biz bu işleri? Çamaşır elde yıkanıyordun, bulaşık elde yıkanıyordun.
Ben bunu üzülüydüm arkadaşlar.
Ondan sonra, he ya.
Dedim bu kadın bu kadar işin hakkından nasıl geliyor? Aynısı şimdi benim başıma geldi.
Öyle oldu.
Aynısı benim başımda. Yazık hiç duymazdı.
Doğmuyordum, hiç doğmuyordum.
Hem kıvraklığımızın sayesinde.
Değil mi?
Beceriksiz olsaydık oho biz adamlar çoktan boşadı. Çoktan adam elimiz becerikliydi. Ben öyle diyordum zaten. Adamım diyordum ki elim hünel dilim hünel kim ne almazdım ben nerede çatım elemezsen diyordum. <laughs> Bir şeyi yolladık. Havaalanına bindirmeye gittik. Bindirmeye gittiğimiz zaman gayrı dünürle aldı gitti oğluma. Ben de gayrı o götürdüler diye ondan için karıştırıverdim bir tek bir çocuğum diye bir ünlü koyuverdim. Geliverin oğlum gitti diye. Ne kadar polisler var toplanmışlar gelmişler gel teyze çocuğun kim çaldı kim çaldı. Çocuğum adam benim çocuğu çalan yok diyor. Ben fiyara çocuğum gitti de çığırıyor. Polisler teyze çocuğun kim çaldı diyorlar gene bana. Neyse gari oradan. Adam durun dedi, dedi bir yanlış anlaşılma var dedi. Oğlumuz dedi Avusturya'ya gidiyor dedi.
Hı.
Karının bir tek bir oğlu olduğundan dayanamadı. Ondan çığırınıyor bu çaldılar aldılar gitti de dedi. Ondan sonra polisler karından teyze öyle ödümüz kopardın ya dediler bir ben orada.
<laughs> Ya.
Oradan bir çıktık şey Ramazan abi bir tuttu bana doğru arabanın içine. Yürü. Hadi ola bir emek yiyelim dedi. Ne emeği be dedim. Emek memek yemeyeceğim dedim. Benim bir oğlum vardı aldılar gittiler dedim. Benim canım yanıp durur dedim. Senin boğazın kudurdu dedim. Yemeyeceğim emek dedim. <laughs> Neyse oradan bir çıktık. Ağlıya ağlıya ta Nazilli'ye gelmişiz. Nazilli'ye gelince kadar hiç emek yemedik ama.
Ha.
Oradan geldik şafaklar gittik gari orada. Adam sen iste ye, emek isteyeyim dedi. Ben karnım acından ölüyor dedi. Oraya vardık. Orada gari bir karnımızı doyurduk. Ülen bir hesap gelmedi. De gözü kör olmayasıca. Bir tabak, bir tabak yemeği altı yüz liraymışız.
Allah'ım.
Kudurmuş bile bunlar. Bir koyun parası aldılar bunlar bizden de ya.
<laughs> Allah'ım ya.
Sen büyük gözün oğladı. Hani gittiğimiz yerler gari şey etmedik olmuyor insan.
Ee, işte öyle.
Hasret kaldıydım çocuğumu gari. Hindi hindi alıştım ama. Hindi evvelki gibi değilim gari.
Arkadaşlar, e, Nurten ablam konuşuveriyor.
Alıştım.
Hatta işte oğlu şöyle resimlerini gösteriveren bu rahmetli kocası asker, hmm, Avusturya'ya giden oğlu Nurten ablamız.
Ha, daha oğlum bak işte o da.
<laughs> Bak o da babasından resim çekmiş.
O oğlumu götürdüler gittiler gari.
Bak Avusturya'da şu anda ondan da çocuğu oldu. Babasından bir hatıra olarak resim çekmişler. Değil mi Nurten abla?
Ah güzel. Hı hı. Aldılar gitti.
Nurten abla gelinlik fotoğrafın da pek güzelmiş.
Pek güzeldin gari ufacık tefecik.
Pek güzel gelin olmuşum.
Öyle oldu.
Ha, gelin kim diyor? Tamam sen Moldaza'm diktiydi ya.
Bol desen dikti.
Moldaza'm diktim.
Bol desen. Evvel dikiliyor diye gelinlikler öyle şey etmiyor.
Nurten abla güzel dikmiş mi oldu teyzem gelinin ya?
Bol desen çok güzel dikti. Elim ayağım dolaşmasın dedim. Öyle dedim be eller gibi dedim. Tiril tiril etek kaldırınca eller gibi. Bak benim gelinim kısa çıktı.
Arkadaşlar Nurten abla.
Öyle. Öyle cüzün diktiğim. Şimdi insandan ben bir elinle tutup bir eline oynayışın sinir oluyor. Ben kendim oyunumu alayım, serbest serbest oyunumu alayım.
Nurten abla hem öyle hem bir de hamileler ne yapıyor?
Hamile ne edecek? Onlar da öyle.
Karnını tutuyor.
Öldü tutuyor.
Çocuk sanki oradan kaçacak. Bütün öyle oğlum gerçekten ben biz ben hamileydiysem ben babam oraya da hiç görmedi beni.
Hamile tutuyor. O evvelmişmiş. Evvel kala sakın sakın ölüyorlardı. Ögnen şey geliyorlardı. Üstlük geliyorlardı. Şimdiki ne? Karnında bir aylık oldu mu benim çocuk burada.
Kız çekiyorlar, çekiyorlar.
İşte herkes oluyor.
Herkes öyle. Gelinlik, gerçekten gelinin biraz yukarıda olmuş. Tam yeri değmemiş.
Hı, ben istemedim ki. Ben öyle dedim. Gelinlik gününü toplamayacağım dedim. Benim dedim tam garedik verin gelinliğim dedim. Ben oynamam da güzel olsun dedim. Şeyim de güzel olsun.
<laughs>
İşler de onun gelinliklere.
Ee, öyleydi. Çok güzel diktiydi Molla ablam.
Çok güzel dikerdim. Nişan hepsi de ben dikerdim. Hani eskiden kızlar şöyle şeylerden, dantelli.
Ha, nişan elbisem var.
Ha. Duruyor mu tamam nişan hepsi?
Duruyor, doğdu, doğdu. Nereye verdim gari hiç bilmiyorum. Benim, ben sana bir şey göstermeyecektim onun fotoğraflarını.
Ne göstermeyeceksin?
Duruyor.
Albüm göstermeyecektim o fotoğraflar bak diye.
Nurten ablamız içeri fotoğraf almaya gitti arkadaşlar.
Ha. Ha. Siz de nereye koydum gari ben o albümü kızım?
Arkadaşlar bütün şimdi oğlu gitti. Kolay değil anlatıyor ya deminden. E, eşi de öldü. E, Nurten abla böyle çok geleni gideni çocuklarından, çocuğundan yani kocasından iç içe yaşayan hiç ayrılmayan bir insandı. Tabii yine çok neşeli olduğundan yine kolay atlattı. Onu sormak lazım, kolay değil ama. E...
Kolay sen alsın sen. Benim adamım çok güzeldin. <laughs>
<laughs>
O güzel, o güzel adamdan ayrıldım ben.
Nurten abla sen de güzelsin.
Ya o taraf, nereye koydum bu albümü kız?
Boş ver sonra bulursun.
Dün çıkardıydım bunu gösterecektim.
Arkadaşlar dur göstersin. Bugün e, Nurten ablamın evinde çekim yaptık. Yedik içtik.
Hı?
Hakkını helal etsin.
Helal olsun.
Konuşuverdi. Sağ olsun. Buradan oğlu izliyorsa onu kucak dolu sevgiler gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dostça kalın.
İnşallah.